Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi Meral Akşener'i bariyerlere poz vermek ile suçlamıştı. Şimdi Hüseyin Sözlü ve Meral Akşener arasındaki fark. Birisi devletimizin polisleri bizim evladımız diyor, diğeri vali ve emniyetinizin önünde diz çökmem diyor. Siz karar verin değerli ülkücüler ve M H P'ye oy verenler. Benzer video, görüntüler aynı, söylenen sözler farklı. İlk önce Meral Akşener, daha sonra Hüseyin Sözlü video verilmiştir.
Bir açıklamanız var bugün eski İçişleri Bakanı.
Hayır, ben arkadaşlarımla sorunum yok. Onlar benim evlatlarım. Onların siyasi sorumlusu İçişleri Bakanı'dır. Adalet Bakanı ile ilgili söyledi arkadaşlar. Bir hakim, Adalet Bakanlığı'nın genel müdür yardımcısı bir hakim, hukuk, hukuksuz bir evraka imza atabiliyor bu ülkede. Ben pazartesi günü Sayın Bekir Bozdağ'ı, Ankara Valisini, Ankara Emniyet Müdürünü ve o genel müdür yardımcısına yönelik suç duyurusunda bulunuyor, mahkemeye veriyorum onları. Bu arkadaşlarımızın tümünün onlar İçişleri Bakanı İTA amirleridir, en yüksek siyasi irade, Başbakan sonrasında. Dolayısıyla bizim muhatabımız bu kardeşlerimiz, bu evlatlarımız değildir. Bizim muhatabımız önce İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı ve ondan sonra varsa Başbakandır. Ne kongreymiş kardeşim? Bir başbakan değişti, bir iktidar yıkıldı ve bir saatte Cumhurbaşkanı bir başbakan değiştirdi. Seçimden zaferle çıktığını alaya valayla duyuran bir başbakan değişti. İki saatte A K P Genel Kurulu kararı alındı. Beş buçuk aydır her türlü hukuksuzluk, her türlü bize verdikleri destek bizim için, hepimiz için bir vebaldir. Kendi adıma söylüyorum, bu elimi buradan gelsinler de çıkarsınlar görelim.
Arkadaş benim paket baba bak. Ben arkadaşlarımla gireceğim. Hepsiyle. Bir tanesiyle de şey yapmam.
Bilet aldık sonuçta biz.
Ya ben senin Adana Vali Emniyet Müdürlüğü'nün talimatının önünde diz çökmem.
Para verdik.
Onlar hükümet uşaklığı yapabilir. Biz bunlara taviz vermeyeceğiz kardeşim. Diz çökmeyiz biz.
Evet evet.
O zaman o talimat veren gelecek buraya.
Kardeşim bak.